Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. E A F C yirmi altının ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Boom dedik. Oyun ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi gençler, F C yirmi altı çıktı. Sizlerle birlikte artık F C yirmi altıdan devam edeceğiz. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir on beş bin like bekliyorum sizlerden gençler. Yorumlarınızda bol bol yardırın bakalım. Ee, öncelikle şöyle bir menüye bakalım. Görmüş olduğunuz gibi gençler, çok da bir yenilik, bir değişiklik yok. Mesela kulüp kısmında da e, yine her şey aynı. Reytinglerimiz solda yazıyor. Ee, yine kimyalar, mimyalar görmüş olduğunuz gibi hiçbir değişiklik yok gençler. Hepsi aynı. Görmüş olduğunuz gibi gençler, ilk haftanın takımı bu şekilde. Haaland var, Harry Kane var, Grimaldo var. Ee, güzel bir haftanın takımıyla başlamışız oyuna. Bismillah demeden oyun çöktü gençler. <laughs> Tam size gösteriyordum, oyun çöktü. Ee, kulübün falan tarafında yine bir şeyler değişmemiş gençler. Kadro kurma görevleri aynı devam ediyor. Transferler kısmımızda falan. Yani öyle e, her yıl pişirip pişirip yeni oyun diye satıyorlar bize görmüş olduğunuz gibi. Ee, yani burada paketler maketler her şey aynı şekilde. Sizlerle güzel bir paket açılımı yapacağız. Siz nasıl buldunuz? Oynamaya başladınız mı? Yorumlarınızı falan bol bol bekliyorum gençler. Ve ilk paketimiz gelsin bakalım. yetmiş beş seksen üç Meo Avusturya. Kim geliyordu? O ne kadar? seksen bir Dunst geldi gençler. Bunlar satılamayan kart mı? Bakalım şöyle. Evet, satabiliyoruz. Gönder gitsin mi? Gençler bu arada fiyatlar bu aralar daha yüksek başlıyor. Oho, bedava. Gönder gitsin. bin iki yüze sattık. Hemen şuradan bir tane daha açıyoruz. Küçük karma oyuncu. Oo. Evet gençler, bunlar satılamayan öğeymiş. Hepsi takımımızda dursun. Hadi bakalım devam açıyoruz. Gönder paketimiz dedik. yetmiş beş seksen üç. Sağ orta saha İtalyana Serie A. Hocam kötü oyuncularda bile amma uzun yapmışlar ya. Orsolini ve Alderete geldi gençler. Gönder gitsin diyoruz. Ve bir yetmiş beş seksen üçlük oyuncumuz daha var. Zaten en güçlü seksen üç gelebilir. Kim olabilir ki? Evet, Sudakov'la Espinoza. Bunları da gönder gitsin diyelim gençler. Ve altın paketimiz var.
Sağ kanat İspanyol La Liga. Celta Vigo'yu görünce direkt çekiyoruz. Bu herhalde satılamaz. Evet gençler, bunlar satılamaz olduğu için dursun. Az pas geldi. Bir tane daha altın paketimiz var beleş. Buradan da hiçbir şey çıkmadı. Kim bu? Hepsini gönder kulübe. Evet gençler, şimdi paralı paketlerimize geçiyoruz. Haydi bakalım. Ee, klasik paketler diyeceğiz. Önce bir ön izleme diyeceğiz. Herhalde arkadan geldiği zaman iyi bir oyuncu gençler. Böyle yakından geldiği zaman iyi bir oyuncu değil. Çöp geldi burası. Bu ne böyle ya? Haydi hocam. Haydi hocam, bize bol bol güzel bir şeyler ver diyoruz. Forvet Bosna. Stuttgart'tan kim geliyordu? Demirovic. Akanji. Ee, bakıyoruz gençler. Çöp. Demirovic. Hiçbiri para etmiyor. Gönder gitsin hocam. Gönder gitsin diyoruz gençler. Güzel bir hocam, bir Mbappe ver. Anlaşalım seninle. Bir daha da görüşmeyiz. Haydi gençler, senenin ilk paket açılımı. Senenin ilk paket, paket açılımı yine Akanji var. Ee, gölge herhalde para ediyordu. Gölgeyi satalım. Gerisi çöp. Haydi. Haydi E A. Bir tanecik oyuncu ver bize E A. Haydi E A. M O. Hocam herhalde gençler uzaktan gelirse oyuncu iyi bir kart. Böyle yakından gelirse çöp. Sat diyoruz. Sat diyoruz. Sat diyoruz. Hocam bir walkout görseydik ya, oyunu yeni başladık oyuna. Haydi bakalım diyoruz gençler. Oba. Burası da patladı. Kim geliyordu? Martinez, Quarta, McAllister, Lodico, Modico var. Gönder baba. Ve gençler, bir kart daha gönder dedik. Stoper İspanyoli, La Liga, Barcelona. Kim geliyor? seksen iki Cubarsi. Gençler seksen iki para etmez ki ya. Cubarsi. Neyse, en azından bin lira ediyor biraz. Onu transfere koy diyelim. Gerisini gönder gitsin. Cubarsi'yi çıkarttık hocam, bir walkout ver, yazık günah be. İlk paket açılımımız, ne yapıyorsun be? Evet gençler, burası da çöp.
Bakın. İşimize yarar hiçbir şey çıkmadı. Gönder dedik. Bir isim daha çağırıyoruz. Haydi iyi. Yine atlayabiliriz direkt. Ekran çıkıyorsa gençler bilin ki ultra çöp. Böyle yarım yerden geliyorsa herhalde seksen üçe kadar, uzaklardan gelirse walkout. Ama o da iyi olacak diye bir şey yok. Şans. Oho. Ne bunlar böyle ya? Gönder hocam gönder. Evet gençler, ilk paket açılımımız, ilk videomuzdan cortlatıyor bizi. Stoper Kore Bundesliga Kim Min-jae geliyor. Hızına bakalım Kim Min-jae'nin seksen iki. Ee, fiyat karşılaştır diyeceğiz gençler. Kim Min-jae para etmiyor. Bu da para etmiyor. Hepsini gönder. Hadi abicim, hadi abicim, güzel bir şeyler ver ya. Walkout! Gençler sonunda bir uzaktan geldi mi? O İtalya, Serie A, Inter, Barella mı? Ve gençler seksen yedi Barella. Sonunda bir walkout gördük be. Oh be. Barella gönderiyordu topu. Haydi bakayım. Oynamaya devam dedi. Hoş geldin Barella diyoruz seksen yedi. Oh be. Biraz para ediyor mu? Oo! Barella biraz para ediyor gençler. Güzel güzel. Herkes elli altmışa koymuş. O zaman biz de ne diyelim? Bakın altmış, yüz elli, altmış, altmış, elli dokuz. Abicim transfer pazarına ekle. Şöyle elli beşe sizindir. elli beşe sizindir. Hadi bakalım. Barella'yı almak isteyen olursa elli beşe sizindir. Sonunda iyi bir kart çıkarttık gençler ya. Hoş geldin Barella dedik. Haydi bakalım. Bir tane daha patlatıyoruz. Kim bu? Traore.
Evet gençler, iki bin dört yüz de aldık şöyle. Hadi hocam bir Barella daha ver kardeşine. Bir Barella daha ver, üzme bizi. Yine uzaktan gelmesi lazım gençler. Gördük onu ilk defa. Şöyle uzaklardan gelmesi lazım oyuncunun. Yoksa bilin ki çöp. Hocam ver bir Barella daha. Ver bir Mbappe bir evde tur atalım. Gençler Mbappe gelirse size ev turu. Yine çöp. Kim bu? Luis gelmiş sol bek. Ve gerisi de zaten iş yapmaz. Haydi hocam haydi. Ver bize güzel bir kart hocam haydi. Evet gençler bir yüz elli daha bastık. Haydi oğlum. Uzaklardan gel bir abi ya. Abicim bir uzaklardan gel ya. Haydi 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 E A. Bastır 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 E A. Bir uzaklardan gel adamım E A. Stoper geldi gençler. Kompany. Herhalde kimse Kompany'ye para vermez. Avcı gelmiş, onu direkt markete koyalım. Gerisini sat gitsin diyoruz. Ve şimdi hocam. Hadi ama ya. Bir tane walkout'ta kaldık. Bir tane. Evet gençler, hepsini sat diyoruz. Haftanın takımı hiçbir şey çıkmıyor gençler. Reis bir uzaklardan gel bir be. Evet Hernandez para ediyor mu biraz? No. Burayı da direkt gönderiyoruz. Hadi bakalım bir isim daha çağırdık. Kim gelir? Hadi uzaklardan geliyor. Kadın futbolcu ya. Para etmez bunlar ya. Evet gençler, Arsenal'dan kim geliyor? yetmiş dört hızı var. Williamson. Bir de hareketlere bak, hareketlere. Hayaller Mbappe, hayatlar Williamson. İkinci walkout'umuz Williamson oldu. Fiyat karşılaştır diyelim. Aga be, altı bin lira ne ya? Evet gençler, hiçbir şey çıkaramamış gibi bir şey olduk. on bin veren alsın. Haydi bakalım şöyle. Vay arkadaş, Williamson patlattın bizi Williamson. Hadi bakalım gençler, bir paket daha çağırıyoruz. Reis uzaklardan gel be.
Haydi, haydi, haydi E A. Bastır, bastır, bastır E A. Bizi bitirdin E A. Hiçbir şey değişmemiş oyununda E A. Oo, draft fişi geldi. Hocam her pakette versene draft fişini ya. Draft fişi geldi. Hocam her pakette versene draft fişini ya. Draft fişi geldi gençler. Burası çöp. At gitsin diyoruz. Ve artık son üç paketimiz. Son üç paketimiz dedik. Cutrone geldi. Burayı da sat diyoruz gençler. Haydi bakalım. Bir tane daha gönder hocam. Hocam bir uzaklardan gelsin. Bir walkout gelsin ya. Evet, burayı da sat dedik. Ve son olarak da gençler gönder diyoruz. Bu da yine uzaklardan gelmedi. Yandan yürüdü geldi. Ceballos geliyor. Ceballos. Görmüş olduğunuz gibi gençler sizlerle iki bin, e, iki bin sekiz neredeyse beş bin, bakalım hatta kaça denk geliyor neredeyse. Evet, nereden baksanız bin beş yüz bin altı yüz T L'lik paket açtık. E, yüz kırk dört bin jeton kasmışız. Yani bir iki tane walkout, bir Barella'yı çıkarabildik. Diğer walkout zaten çok kötüydü. Bakalım satılmış mı hatta Barella'mız? Oo, Barella direkt gitmiş. Demek ki bu daha pahalıya giderdi. Diğerleri burada görmüş olduğunuz gibi duruyor gençler. Bunları çıkardık işte en çok. Bir Williamson çıkarttık. Bir Stanway çıkarttık. Barella çıkarttık. Bir tek Barella'dan biraz para kazanabildik. Gençler, yani e-futbolun paket açılımı, o heyecanı, o keyfi bunu darmaduman eder. Orada en azından yüzde yüz bir şey çıkacağını biliyorsunuz elinde sonunda. Burada ama ne çıkacak? yüz bin T L'de harcasanız hiçbir şey çıkmayabilir. Saçma sapan bir sistemi var. Sağlık olsun diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Ultimate Team ana menüsü, kartlar, paket açılımı bu şekilde. Daha tabii ki F C videolarımız özellikle kariyer modunda sevdiğiniz yerlerde Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, böyle UEFA Kupası, Şampiyonlar Ligi falan o tarz videolar bol bol gelecek. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men. Pşş.